Çiçeksepeti, iletişim bilgileri doğrulama eğitimine hoş geldiniz. Satıcı panelinizin sağ üst bölümünde yer alan mağaza isminize tıklayarak Hesap Yönetimi butonuna tıklayın. Hesap yönetimi alanında yer alan İletişim ve Adres Bilgilerim bölümüne geçiş yapın. Ardından, İletişim Bilgilerim alanında yer alan Düzenle butonuna tıklayın. Açılan sekmede telefon numarası alanının yanında bulunan Güncelle butonuna tıklayın. Açılan pencereye güncel telefon numaranızı başında 0 olmadan girin ve kod gönder seçeneğine tıklayın. Girdiğiniz telefon numarasına gelen kodu, ilgili ekranda bulunan doğrulama kodu alanına girin ve güncelle diyerek işlemi tamamlayın. E-posta adresini güncelleme işlemlerinizi de aynı sayfadan yapabilirsiniz. Sayfada yer alan e-posta alanına güncel e-posta adresinizi girin ve kod gönder seçeneğine tıklayın. Girdiğiniz e-posta adresine gelen kodu ekrandaki doğrulama kodu alanına girin, güncelle butonuna tıklayarak işleminizi tamamlayın. Tebrikler, iletişim bilgilerini doğrulama eğitimini tamamladınız.